Et ve süt verimleri bakımından kültür ırkı sığırlarla rekabet edemedikleri için yıllardır yoğun bir melezleme baskısıyla karşı karşıya kalan ve sayıları hızla azalan boz ırk sığırlar, günümüzde kendilerine sadece kültür ırklarının yetiştirilmediği Batı Anadolu ve Trakya'nın yüksek rakımlı bölgelerindeki engebeli ve ormanlık alanlarda yaşama alanı bulabilmişlerdir. Boz ırk sığırlar, sert ve engebeli arazilerde yürümelerini kolaylaştıran güçlü ve sert tırnaklara sahiptir. Beden sağlam yapılıdır. Erkeklerde vücut önden arkaya doğru daralır. Boynuzlar yukarı ve öne doğru uzayan hilal şeklinde ve oldukça sivridir. Kıl rengi açık gümüşiden koyu kül rengine kadar değişir. Deri rengi ise siyahtır. Boğaların göz etrafında gözlük gibi koyu halka vardır. Kulakların içi siyah kıllarla kaplıdır. İnekler boğalara göre daha açık renkli olurlar. Genellikle boyun, döş, göğüs, omuzların alt kısımları ve bacaklar vücudun diğer yerlerine göre daha koyudur. Buzağılar kahverengi doğar ve büyüdükçe renk griye dönüşür.
Boz ırk geç gelişen bir sığır ırkıdır. İlk yavrusunu 3 ila 3,5 yaşında verir. Buzağılar 20 ila 22 kilogram ağırlığında doğarlar ve güç doğuma pek rastlanmaz. Laktasyon süresi ortalama 220 gündür ve bu sürede yaklaşık olarak %4 yağlı 1000 ila 1100 kilogram süt verirler. Genç hayvanlar beside günlük 750 ila 1000 gram canlı ağırlık artışı sağlayabilmektedir. Ergin canlı ağırlık dişilerde ortalama 375 kilogram, erkeklerde ise 470 kilogramdır. Bozırk sığırlar oldukça gelişmiş bir sindirim sistemine sahiptir. Düşük kalitedeki yemleri değerlendirebilirler. Her türlü olumsuz doğa ve iklim şartlarının yanında hastalık ve zararlılara karşı da oldukça dayanıklıdırlar.
Bu hayvanların yaşam şekli, yaşam tarzı içgüdüsel olarak yılın yaklaşık 10 ayı, 9,5-10 ayı tamamen ormanda yaşarlar. Hiçbir şey vermeyiz. Kendileri otlar, kendileri yer, kendileri içer. Belli bir yattıkları yerler vardır. Oralara akşam olduğu zaman toplanırlar. Sabah olduğu zaman tekrar otlamak için, karınlarını doyurmak için yayılırlar. Bu hayvanlar bu bölgede çok uzun yıllardan beri yaşamlarını sürdürmüşler. Etleriyle, sütleriyle insanların beslenmelerine, erkeklerini öküz olarak kullanan insanlar bunlarla tarla sürmüşlerdir. Gerekse Balkanlara, Balkanlardan buraya göçlerinde bunların öküzlerini kullanmışlardır. Ve aynı zamanda gerek Çanakkale Savaşlarında, gerek Balkan Savaşlarında cepheye silah taşımakta, mermi taşımakta erkekleri öküz olarak kullanılmışlardır. Bu hayvanların erkekleri Nisan ayında başlayan kızgınlaşma dönemi dolayısıyla liderlik kavgasına başlarlar. Mutlaka bir sürüde bir erkek lider olur. Diğerleri de onun yanında yaşamaya çalışırlar. O erkekler her sürüyü belli yerlerde diğer sürülere karıştırmamak için sürekli çevirip kollayıp korurlar, muhafaza ederler. Bu tabii ki kızgınlık döneminin sona ermesi Temmuz ayı ile beraber sürüyü erkekler serbest bırakırlar ve daha sonra bu erkekler Eylül ayı ile beraber birçoğu sürüyü terk ederek bir araya gelir. Toplu 3-5 erkek ya da 5-10 erkek bir arada yaşamaya başlarlar. Bu kışın kar yağışıyla, soğuk havalarla beraber tekrar bu erkekler kışın saman yedikleri, ot yedikleri yerlere gelip toplanırlar. Tekrar sürüye sahip çıkarlar, sürüye sahiplenirler. Bir kurt geldiği zaman yavruların tamamını ortaya alır, böyle etrafında dönerler onları, yavruları kurda vermemek için. Kışın bazıları burada gördüğümüz ağıllarda yavrular, bazıları da Nisan ayıyla beraber çıktığımız ormanda kendiliğinden yavru yapıp o yavruları kurudur, büyütürler, emzirirler. O şekilde bir evrim gerçekleştirmişler. Yaşam şartlarını öyle sürdürürler.
Boz ırk yetiştiren çiftçilerin bu hayvanlar için harcadıkları yem ve ilaç giderleri yok denecek kadar azdır. Aile içi süt, yoğurt ve peynir ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak birkaç ineğin dışında genelde sağılmazlar. Sütü ancak buzağısına yetecek kadardır. Tamamen et üretimine yönelik olarak yetiştirilirler. Bozırk erkek hayvanlara kurbanlık olarak oldukça yoğun bir talep olmasına karşın kasap reyonlarında genelde yaşlı inek etleri yer alır. Koyu et rengine sahip bu etler hem zor pazarlanmakta hem de düşük fiyata alıcı bulmaktadır. Bu durum tek gelir kaynağı et satışı olan bozırk yetiştiricilerin gelirini düşürmekte ve onları yetiştiricilikten vazgeçme ya da et üretimini artırma amacıyla kültür ırklarıyla melezleme yapma yoluna sevk etmektedir. Bu da ne yazık ki ırkın yok olma sürecini hızlandırıyor.
Boz step sığırı ülkemizin son kalmış 5 yerli sığır ırkından birisidir. Daha önceleri 20'ye yakın sığır ırkımız varken maalesef bunlardan 15'in nesli tükenmiştir ve sadece 5 ırkımız kalmıştır sığır ırkımız. Doğal yaşam ortamında, doğada hiçbir insan müdahalesi ihtiyaç duymadan kendi kendine yaşayabilen, üreyebilen, beslenebilen ve kendini koruyabilen bir ırktır. Oldukça dayanıklı bir ırktır. Ağır iklim şartlarına, kıtlığa, kuraklığa, her türlü olumsuz çevre şartlarına son derece dayanıklı bir ırktır. Bunların zaten neslinin tükenmemesine tek sebebi de bana göre diğer kültür ırklarının bunların yaşam alanlarında bu ırkla mücadele edememesidir. Çünkü bir kültür ırkını bu arazi şartlarında yaşamasına mümkün değildir.
Irk, yerinde koruma amaçlı olarak 2005 yılından bu yana destekleme kapsamına alınmış, Tarımsal Araştırmalar Genel Müdürlüğü Sekreteryası'nda çalışmalarını sürdüren Hayvan Irk Tescil Komitesi tarafından tescil edilmiştir.